Ne videosu çekelim mi?
Burada dedim.
<laughs> Kuruçeta dedim. Arkadaşlar büyük anne Bade ile Sude'ye gof gof gofret almış. Gel bakalım Bade, şimdi sen de şöyle. Evet, Bade de burada şu anda. Kuruçata yiyorlar. Allah'ım ne tatlılar ya. Güzel mi kızlar kuruçata? Çok mu güzel? Arkadaşlar bakın Bade'nin tacında ne tatlı değil mi? Böyle papatyalar var. Sude'nin tacında da pompon pomponlar var.
Teyze aldı.
Çok tatlı.
Teyze aldı bu tacı.
Teyze aldı Bade'nin tacını. Sude'nin tacını da anne aldı.
Hı hı. Hı hı.
Güzel mi kuruçata? Bence de çok güzel kuruçata.
Hı.
Arkadaşlar bugün okulun ilk günüydü ama Bade'nin öğretmeni hastalandığı için Bade okula gidemedi. Bir hafta sonra başlayacak maalesef.
Büyük anne de geldi.
Evet, büyükanne de geldi değil mi? Anne çünkü Bade'nin okuluyla ilgili bir şey konuşacaktı öğretmeniyle. O yüzden büyükanne de geldi. Anne nerede peki şimdi?
Anne eve gitti.
Sude? Mutlu musun şu an?
Çikolatalarımızı yiyip belki renkli Jenga oynarız.
Aa, renkli cengalarımız var. Evet.
Ben de gördüm ya annem teyzem bakıyorum yerken.
Ben de gördüm. Senin bize göstermedi.
Arkadaşlar bizim bir sürü yeni şeyimiz var. Squishy'lerimiz var, renkli cengalarımız var. Bir tane de dondurmalı squishy alalım mı kızlar?
Olur belki.
Evet, alalım mı Sude?
Hı hı.
Dondurmalı squishy. Hem onu kopartamazsın da. Bugün ben squishy'leri getirdim kızlara. Sude pandalı squishy'sinin kulaklarını kopartmış.
<laughs>
Sonra çok üzülmüş ama değil mi Sude?
Ağladı sonra.
Ağlamış. Ne oldu?
Ama yine de sonra diğer kulağında anne çıkarttığında biraz tatlı oldu.
Biraz daha tatlı olmuştur. Tek kulaklı güzel olmaz. Ama Bade biraz daha dikkatli oynadığı için hala sapasağlam.
Hı hı.
O bayağı uzun bir süre sapasağlam kullanır.
Hı hı. Sadece anahtarlığını kopartmıştı.
<laughs> Evet, o da çantasına takmak istemediği için.
Hı hı. Hem de görünüşünü bozuyordu.
Sude?
Görünüşünü bozuyordu senin benim.
<laughs>
O yüzden koparttım.
Evet. Şimdi arkadaşlar bay bay diyelim.
Bay bay. Şimdilik görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.